TV izlemenin yeni haliyle tanışın. LG webOS 3.5. Favori içeriğiniz hemen burada. Sadece kısa yol tuşuna basın. İşte karşınızda. En sevdiğiniz Netflix içeriğine anında ulaşabilirsiniz. Favori içeriklerinizi listeleyin. Ne zaman isterseniz izleyebilirsiniz. Çok iyi. Uygulamalar arasında hızlı geçiş yapmak mı istiyorsunuz? Sadece kumandanız üzerinde bir sayı tuşuna basılı tutun ve kaydedin. YouTube, fotoğraf ve video uygulaması. Hepsine anında ulaşabilirsiniz. Büyük maç başlıyor. Katılmak ister misiniz? Hey, o faul değil miydi? Bunu yakından görmeliyiz. Evet, bu kesinlikle faul. 360 VR içeriği izlerken kumandanızı bilgisayar faresi gibi kullanabilirsiniz. Çok kolay. Aynı zamanda pratik değil mi? Bunu sihirli kumanda olmadan yapmak çok zor olurdu. Çok lezzetli gözüküyor. Hadi tarifine göz atalım. Sihirli bağlantıyı tıklayın ve ilgili videolar listelensin. İçerikle ilgili oyuncu bilgilerine bile ulaşabilirsiniz. Sanırım bu akşam ne yiyeceğimi biliyorum. Hadi şimdi en güzel anılarınızı daha büyük bir ekrana taşıyalım. Telefonunuzu TV'ye bağlayın. Şimdi telefondaki içeriklerinizi TV'nizden kontrol edip izleyebilirsiniz. Sanki bir şey eksik. Hadi bu fotoğraflarla iyi gidecek mükemmel şarkıyı bulalım.
The we catch you, the go you.
Şarkının sözleri nasıldı?
Devant toi, mon splendide de joie, avec toi je rayon tous les
İşte burada. Biraz da ekranı karartalım ki müziğe konsantre olalım.
je le capitaine de ma vie.
Ah, bu çok daha iyi.
De connaître.
Artık TV daha kolay. LG webOS 3.5.